So I don't want your number.
Yes. Yes.
I don't wanna give you mine.
Yes.
I don't wanna meet you nowhere.
Yes.
I don't want none of your time. And
Yes.
Bir daha sana ne yapıyorsun dediğimde iyi sen ne yapıyorsun dersen seni öldürürüm. Gırtlaklarım seni. Sana ne yapıyorsun diyorsam o an ne yaptığını soruyorum. Anladın mı? Nasılsın dersem o zaman iyiyim de. Seni son kez uyarıyorum.
Müge ablanız geldi, suçların anasını belledi. Programımın önünden geçme, bu tiple müebbet yersin. Bang! Bana bak, senin sülaleni bulurum.
Aşkı harcamanın seksen yolu. Bir, ölümüne sevenler durmadan denerler, inatla kaybederler. İki, yapış yapış sevenler mesafeler girince nedense vazgeçerler. Üç, platonik sevenler hüzünlü şarkılar sever, hayatta kaybederler.
Ruh, geldiysen üç defa kapıya vur.
Kapı zaten açık birader. Kapıyı açık bırakmışsınız yani. Ne bakıyorsunuz oğlum? Bu ne yapıyor oğlum?
It's not Christmas! It's not Christmas!
What? What do you want? What is it, monkey?
Hey girl, you have a perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile.
Ne bakıyorsun lan yaprım?